Evet arkadaşlar, herkes hoş geldi. Sesim biraz erkenden gelmiş olabilir. Hoş geldiniz. Bugün yine sizle tabii ki de Fenerbahçe'nin imzalı formasıyla karşınızdayım. Sevgili dostlar, bugün Fenerbahçe liderlik için mücadele edecek.
It's always we have done.
Bugün
Welcome to the Kadıköy district in Istanbul, the home of Fenerbahce.
Kasımpaşa ile karşılaşıyor sevgili dostlar.
Accompanied by my broadcasting partner, Stuart Robson.
Fenerbahçe ligde
And ahead is live action from the Turkish Super Liga.
son olarak Ümraniye ile yaptığı maç sonrasında Kasımpaşa ile birlikte liderliğe daha çok yakın artık.
It's Fenerbahce versus Kasımpaşa.
Derek, we can talk about the players.
Maça dönüyoruz tekrar Crespo.
Which ones are going to stand out, who will affect the game, and who will have the greater desire. It should be a cracking game, though.
Ve evet, ilk dakikalarda çok tehlikeli geldi Fenerbahçe.
Well, it could be on for him here.
Kaleci Emre.
Oh, terrific save from the keeper.
Kaleci Emre mi? Emre Altay yerine kaleci yaptık bugün.
Did he stop that?
Evet, Emre'nin vuruşunda korner.
And I must say that's very good refereeing, going back to hand out the yellow card in that fashion.
Henüz erken dakikalar. Uf, gole bakar mısın gole? Gole bakar mısın Valencia? Valencia affetmedi Valencia. İşte bu armanın hakkını veren tek oyuncu şu an ligde de Valencia.
I have to say, it was the perfect delivery into the danger.
Valencia'yı tebrik ediyoruz burada.
Nil then.
Evet arkadaşlar, Fenerbahçe çok erken golü buldu. Kasımpaşa karşısında kayıpsız deplasmanda iki maçı götüren Fenerbahçe.
Getting in there to take it away from the wide position.
Kasımpaşa konuk etti şimdi Muleka.
Well, that's how to do it inside your own penalty area.
Savunma Zalai. Şimdi Samuel. Artık işini şansa bırakmamayı düşünüyor. Ligde bu konuda çok hata yapan bir takım Fenerbahçe.
Joao Pedro.
Çok iyi top.
Oh, that pass easy on the eye.
Valencia.
Well, the keeper wanted to take it cleanly and did.
Valencia. Valencia. Valencia'nın sol kanatta oynaması kadar güzel bir şey yok bu arada. Gerçekten adam hakkını veriyor. Her noktada hakkını veriyor adam.
Hajradinovic.
Bu Valencia gerçekten 25 yaşında olsaydı şu an 100 milyon dolar falandı.
Well, do they mean business on this occasion?
Evet, abarttım. 50 olsun hadi. Çok tehlikeli geldi Kasımpaşa.
And it fizzles out thanks to that piece of defending.
Şimdi tekrar güzel bir kontrol olabilir mi? Çok güzel top. Emre Mor gidiyor. Emre Mor bıraktı.
Teammate available.
Ve İrfan Can Kahveci. İrfan 2 yaptı 2. İrfan. İmzası nerede İrfan'ın? İrfan imzasını bulamadım. Çok imza var arkadaşlar. Çok imza var. 16 tane imza var. Ya iki maçtır şu formanın havasını atıyorum ve bu arada FIFA'da maç
The finish is fairly simple in the end. That's a good goal.
So 2-0 now.
kazanamıyorduk. Artık maç kazanmaya başlayacağız gibi görünüyor. Şu an 14. dakika ve Fenerbahçe 2-0 önde. Dakika 19.
A chance for him to get in behind, maybe.
Evet, çok güzel top. Eysseric bıraktı Umut'a doğru ama Umut'tan önce Hayro Joao Pedro'dan İrfan tekrar Joao Pedro.
And under pressure.
Joao Pedro sıyrıldı.
He's in here.
Joao Pedro.
Oh, marvellous goalkeeping.
Pedro. Pedro kaçırdı Pedro.
Well, it's a top class
Savunmada şimdi. Ah be, oraya değil ya.
No nonsense. Could be dangerous.
Eysseric çok tehlikeli. Eysseric kaleci Kaleci Volkan diyordum az daha.
And the keeper diving to thwart it.
Volkan'ı yad ediyoruz buradan. Volkan Demirel, senin gibi bir kaleci daha Türkiye'de görülmeyecek. Crespo. Joao Pedro kaçıyor.
And that pass could be troublesome.
Joao Pedro'ya doğru. Joao Pedro İrfan'a bıraktı. İrfan. Of İrfan ya. Samuel bıraktı Arda'ya.
Beautifully weighted ball.
Arda diyorum. Emre.
And the attack
Ah Emre ya.
in terms of Possession.
carried an initial.
They've passed it well.
Şimdi Pedro
Their movement's been good.
Oh, Stuart, they might be onto something.
sıyrıldı. Pedro karşı karşıya. Pedro vurdu kaleci.
Well, from that side, Irfan Can Kahveci.
Yapmasını umut ediyorum bir gün. Çok güzel geldik. Emre çok güzel orta ama İrfan.
And it might be. And they bought themselves.
Crespo Pedro'ya doğru.
Yes, for looking ball.
Pedro önünü aldı, koşuyor.
Well, it's a poor tackle.
Karşı karşıya kalacak mı? Lan. Ulan savunma ya. Umut Bozok.
Umut Bozok in a position from which they are based on that challenge, you wouldn't be at all surprised if the referee reaches for his pocket.
Ah! Kötü bir müdahale. Kötü bir müdahale. Evet, sarı kart. Perez sarı kart gördü ama
Well, the card is out, and it's yellow.
Yeah, it's clumsy and it's late.
olsun. Of, röveşata kaleci.
It could have been awkward for the goalkeeper.
Kaleci 2 maçtır. Bak Altay 2 maçtır. Nazar değmesin, 2 maçtır çok iyi. Şimdi Fenerbahçe'de.
I think you have to give credit to the defending there.
And the keeper dicing with danger.
Ah, Altay nazar değdi galiba. Çok hızlı tesir etti. Altay yine kaleci.
And saved by the keeper.
Altay'dan çıkan top korner. Kovic ortası ortaya çok tehlikeli kaleci.
And over comes the corner. Great reflex action.
Aman tanrım.
Well, that should have been a goal.
Aman tanrım.
Mind you, it's a...
Arda çok güzel top attı. Joao Pedro bıraktı İrfan'a.
Well, this could cause problems for the defenders.
İrfan gidiyor.
And now waiting to pounce.
İrfan. İrfan kaleciyle karşı karşıya. İrfan.
Well, he made that interception look routine and making excellent progress with the ball at his feet.
İrfan ya. Ah İrfan ya. Ah İrfan ya. La Muleka. Muleka savunmadan sekti top Fenerbahçe'de ve ilk yarının son düdüğü çalıyor.
And that is the sort of tackle he had scripted in his mind.
İlk yarı 2-0 arkadaşlar.
And so it is, the first half story has been written.
İlk yarı 2-0. İkinci yarı en az 4 tane atarız bu takıma. Gerçekten bu formayı giydim. Geçen maçta kazanamadım ama bu maçta galiba bir şeyler olacak gibi.
The teams are ready to have a go at each other again as the...
Ferdi aman Allah. Valencia. Valencia.
Well, now he's let that... Oh, showing excellent vision.
Muleka. Muleka çok Umut Bozok kaleci.
And the keeper got there.
Crespo gidiyor. Crespo yanındaki rakibi daha hızlı.
And scope for them to produce something exciting.
Şimdi İrfan. İrfan sıyrıldı. Çok iyi pas. Pedro döndü.
It should be.
Verdi. Emre ve onu.
Couldn't put it away.
Lan ne yapıyorsun ya? Onu nasıl kaçırdın?
Offside, however.
Arda. Arda Turan mı?
Might be able to get in behind the defence.
Arda bıraktı.
Can he do it?
Arda Güler'den pas. Pedro. Pedro.
Well, there's a keeper on song.
Pedro. Pedro. Bu kaçmamalı Pedro.
Well, how did he stop that? That...
İrfan'ı şuraya alalım İrfan'ı. Ortaya Lincoln'u alalım. Solda yine Valencia. Şöyle yapalım. Valencia'yı ileri alalım. Joao Pedro'yu çıkarıp Rossi'yi alalım. Çok güzel bir mantıklı bir değişiklik olacak. Evet, dakika 56 Fenerbahçe 3. golü Mia 3.
Who can they pick out?
golü arıyor. Bu arada İrfan sekti top.
An attack full of promise. And a goalkeeper.
Ah ya. Engin neler yapıyorsun Engin?
And a good-looking ball.
Top out'ta çıktı.
Well, just couldn't quite control the header. And a disappointing.
Dakika 60. Umut Bozok önü bomboş.
Going well.
Umut Bozok savunma, mükemmel bir müdahale.
The timing was perfect. It had to be.
Mükemmel bir müdahale.
And just missed to catch them out.
Lincoln çok hızlı Lincoln. Ah be, aynısını şimdi bizi yaptılar.
And they'll regard that as a very disappointing end.
Bırakırsa tehlike Rossi. Rossi döndü. Rossi. Arda ne yapıyorsun? Arda.
Good-looking ball.
Arda. Arda uzaktan kaleci.
Let's fly here.
Arda.
Well, I must admit it didn't trouble the keeper to the extent that I thought it might.
Arda güzel denedi ama bu arada hatalı bir pas. Tüh, çok güzel. Crespo.
Has a go.
Crespo bir plase kaleci.
Oh, magnificent reaction.
Neler oluyor maçta neler.
Over the corner.
Ah.
Well, he didn't trouble.
Şimdi Valencia'nın koşu yoluna.
Well, that pass easy on the eye.
Valencia. Valencia gidiyor. Valencia karşı karşıya kalacak.
Can he take the chance?
Valencia çekti. Vurdu. Kaleciyi seken top.
That could be up for grabs.
Savunma yine araya girdi. Yine araya girdi savunma. Crespo harika bir top.
It's got to be.
Ulan Lincoln ya. Lincoln nereye attın lan? Ah!
A good defense.
Arda bıraktı Valencia abisine. Abi ben vurayım mı dedi.
Getting the better of his opponent.
Valencia kaleye baktı. Ulan arkadaş ya.
Well, no degree of difficulty for the goalkeeper.
Şunu niye atamıyorum ya? Arda. Uf, çok güzel sıyrıldı. Faul.
Not a great challenge. Free kick here.
Ulan var ya. O ne lan?
And that was a free up a dead end. Oh, lovely ball.
Hajradinovic. Fol'a doğru Fol. Fol vurdu.
Still alive.
Kaleci seken top. Of, savunma müthiş bir müdahale. Üçüncü maçını kazanmak üzere.
Showing considerable.
Şimdi Lincoln bıraktı.
Might be a chance here.
Valencia. Valencia. Ah Valencia.
Defending at the heart.
Harika bir düşünce ama savunma bırakmadı. Tekrar uzaklaştırıyorlar.
Not to be advised giving the ball away in that position.
Crespo. 3'ü istiyor Fenerbahçe. Valencia. Ulan arkadaş ya.
Well, getting in the way.
Ve son düdük, Arda'nın ayağında top erken hakem maçı bitiriyor.
And there goes the final whistle. To be happy about this outcome.
Yazıklar olsun.
Well, Derek, they were better than their opponents in could ask for, really.
Türk hakemlerine yazıklar olsun. Sadece bu maçı kazandım. O yüzden armayı burada gösterip sizlere veda ediyorum.
Plenty of effort, a goal, and most importantly, the right result. He should be happy with today.
Fenerbahçe içindi bu. Bu arma içindi. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.